Arkadaşlar bugün zengin olmamız lazım. Artık zengin olmamız lazım. Kesinlikle olmamız lazım artık, yeter ya. Arkadaşlar bugün yine bir fikir geldi benim aklıma. Yani daha doğrusu bu fikir dün geldi aklıma ama bunu bugün gerçekleştirmek istiyorum. Dedi ki ulan ben madem zengin olmaya çalışırım, zengin olmaya çalışırım. Gittim bir tane tabela yaptırdım. Evet bakın tabelamız burada. Tabela gerçekten çok güzel ve burada Emirhan yazıyor. Cidden muhteşem bir tabela oldu. Bayağı fazla para verdim. Zaten 100 dolarım vardı arkadaşlar. O para da gitti. Zengin olacağız diye iyice fakirleşiyoruz ya. <laughs> Ama bu tabelayı boşta yere almadım arkadaşlar. Buraya araba yıkama istasyonu. Allah'ım ne kadar muhteşem bir isim. Emirhan Araba Yıkama Şirketleri. Ya ben tam olarak ismi bulamamış olabilirim ama yine de biz buraya bir araba yıkama açacağız arkadaşlar. Hatta direkt şurada bir alalım ve ilk paramız gelmeye başlasın. Saniyelik 2 dolar geliyor şu anda arkadaşlar. Ve tabii ki paramız olmadığı için bunu alamıyoruz değil mi? Şimdi bu para birike dursun arkadaşlar. Bizim önemli bir işimiz var. O da şu. Bizim bu dükkana bir tane isim bulmamız lazım arkadaşlar. Kesinlikle güzel bir isim bulmamız lazım. Emirhan Araba Yıkama İstasyonu diye bir saçma sapan bir isim olamaz ya. Şöyle güzel bir isim yok mu ya? Köpük makinaları. Köpük sever arabalar. Uuu, isimlere bak. Evet böyle bir isimler lazım bize. Sizin de aklınızda isim varsa arkadaşlar onu hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de o kadar yorum atıyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle şurada birikmiş paramızı bir alalım ve şuraya bir giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Uuu, fena değil. Oğlum güzel oldu. De bebe şuraya bir arkadaşlar artık köpük makinesi falan bir şeyleri almamız lazım. Araç kemerini aldık. 70 para lazım. Hemen şurada paramızı bir alalım. Para da hızlı birikiyor arkadaşlar. Bu işte gerçekten iyi para var galiba. Duvar çerçevemizi alalım. Duvarlarımızı alacağız. Abi bütün para bitti yo. Allah bir dakika, telefon çalıyor. Efendim dedeciğim. He dede? Dede oto yıkama açtım bak, arabalar geliyor dede. Dur bir iş, şu an çalışmak üzereyim ya dede. Şu an çalışıyorum dede, olmaz olmaz konuşamayız, ne oldu? Oo, bana miras mı bıraktın dede? Ne? Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar dedem bana miras bırakmış, hemen şu bankaya gidip parayı çekip geliyor. Arkadaşlar parayı bir çektim ulan oğlum. Ne biçim para var, şu biriken parayı da alayım. Arkadaşlar paraya bakın. Ulan 27 bin dolar param oldu zaten. Ulan ben zengin olacağım diye buraya açtım da. Valla dedemin bana bıraktığı miras daha çok zengin etti beni. Dede madem böyle param var, bana miras bırakacağım madem, niye bizi uğraştırıyor dede ya. Neyse madem o kadar açtık arkadaşlar, bir sürü de müşteri geldi baksanıza. Kesin bunların hepsi takipçi ya. Yoksa niye gelsinler buraya? Şuna bakın, dağın başındayız arkadaşlar. Buraya niye gelsin ki birisi? <laughs> Neyse madem o kadar oto yıkama açtık, takipçiler de istiyordu madem. O demek biz şu oto yıkamayı bir bitirelim arkadaşlar madem öyle. Tüm her şeyi bir satın alalım. Şunu da alalım, yan rulolar. Oo bunlar köpük makineleri falan. Oo tamam biz burada su fışkırtmaya başlamışız bile oğlum. Benim haberim yoktu ya. Yıkayıcılarımızı alalım. Oo işte bu. Köpükler geldi. La oğlum siz daha pisler sizin arabalarınız. Niye çıkıyorsunuz oğlum dışarı? Daha ben bu makineleri yeni koydum Allah'ım ya. Neyse birazcık saçma da olsa arkadaşlar artık oto yıkamamız sonunda başladı. Bu neymiş? Renk Aa bu ne lan? Renk seçici mi? Oo arkadaşlar bakın buradaki süngerlerin renklerini değiştirebiliyoruz. Kırmızı mı yapsam yeşil mi yapsam ya? Tamam yeşil güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdilik yeşil dursun. Sonra belki canım sıkılır Sonra değiştiririm. Şunu bir alayım. Güzel ışık vuruyoruz. Şunu bir aydınlatmaya alalım. Şu kurutucuda muhtemelen Robux'lu arkadaşlar. Gerek yok oğlum. Dedem bana bir sürü para verdi zaten ya. Kurutucularımızı alalım. Şuna bakın, oto yıkamayı bitirdik bile. Ama her şey pahalanmaya başladı. Yani tamam bitirdik diyecektim de. Kanka daha bitiremedik ama ya. Daha birazcık da para lazım. Lan şu dedemi bir daha mı arasan? Dur bakayım bir. Alo dede, ne yaptın ya? Dede valla senin gönderdiğin para çok güzel oldu da. Ye söyleme, birazcık da para gönderebilir misin? He tamam dede, tamam bağırma. Tamam dede sinirlenme tamam ya. Tamam dede niye küfür ediyor? Görüşürüz dede, bay bay. Arkadaşlar dede çok sinirlendi. Zaten bir sürü para gönderdim sana dedi. O zaman daha fazla dedemi rahatsız etmeyelim. Yani şu dükkana falan bakalım. Belki Robux'lu olmayan bir şeyler vardır. İmkanı yok öyle bir şeyin ama. Oo, arabalar mı? Bunlar ne işe yarıyor acaba? Paramızı mı arttırıyor lan bunlar yoksa? Allah Allah. Galiba kendimize araba alacağız arkadaşlar. Hızları var ve bunlar da galiba paramızı arttırıyor. Güzel. Lamborghini falan var da çok pahalı bunlar. Tamam, bunları almadan önce kesinlikle ilk önce şu oto yıkamayı komple bitirmemiz lazım arkadaşlar. Şuradaki satın almamız gereken her şeyi satın alalım ki bize bir sürü para lazım abicim. Tüm paralarımızı bir biriktirelim. Ve oto yıkamanın içini bitirdik. Her şey çok güzel gidiyor. Burası neresiymiş? Park noktaları. Bunlar ne? Lale bu otopark niye yapıyoruz arkadaşlar? Ne gerek var otoparka ya? Bir de bir sürü para veriyoruz bunlara. Ulan şunlar nasıl 5000 dolar olabilir? İki tane çubuk koydum buraya 5000 dolar diyor ya. Tamam, ışıklarımızı alalım. Yemin ediyorum bunlara hiç gerek yoktu arkadaşlar. Hiç gerek yoktu ya. Şunu da alacağım. Evet para birikti. Yahu dedim arayacağım da vallahi arkadaşlar çok sinirleniyor ya. En iyisi biriken paramızla biz devam edelim. En azından güzel para birikiyor abi. Baksanıza oto yıkamayı açtığımız için güzel para birikiyor. Güzel. 14.000 dolarımız var. Hemen şu istasyon 1'e. Aa bu ne lan? Aa arkadaşlar vakum mu? He bunlar kurulama makineleri. Vakumluyor. Yok lan kurulama değil. Arkadaşlar bunlar şey ya. Arabanın içini süpürge makinesi bunlar. Arabanın içini süpürmeleri için. Ulan ben de diyorum kurutmaya ne alakası var? Kurutma zaten burada var. Baksanıza biz buraya havlu buduları boşuna mı koyduk? Arabaları zaten yıkadıktan sonra kurutuyoruz. Bakın burada hava üflüyoruz. Şöyle bir saçımı fönleyeyim şurada. Burada da havlularımız var. Arabaları biz kurutuyoruz ama bu vakumlar arabaların içini süpürmek için. Çok güzel. Abi bütün sistemleri düşünmüşüz be. Yemin ederim çok güzel bir oto yıkama dükkanı açıyoruz. Bu arada buraya kadar izleyip takipçilerimiz hala videoyu beğenmediğiniz biliyorum. Çabuk videoyu beğen ve abone ol çabuk. Almamız gereken istasyon 3 var, bir de istasyon 4 var. Evet bu Allah çok az para lazım ya. Tamam istasyon 4'ü şu anda an itibariyle açıyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şu an oto yıkamadaki her şeyi yaptık arkadaşlar da bunları ben yapmıyorum herhalde. Yani yanlarına falan geldiğinde bir tuşa falan da basmıyorum. Yani umarım arabaları kendileri süpürüp gidiyorlardır. Çünkü burada böyle bir trafik oluşmaya başladı. Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah, acaba şeyler çalışmıyor derken tamam çalışıyormuş tamam. Burada hemen zemin 2 derken aa ikinci kat mı? Bir kattan mı açıyoruz? Bir kat daha açıyoruz ama arkadaşlar çok pahalı. Bütün paramı verdim. Lan bir kat daha değilmiş ya. Buraya ben galiba kendime ofis yapıyorum ya. Benim birazcık para biriktirmem lazım. Arkadaşlar parayı biriktirdim geldim. Hadi bakalım. Şimdi bu parayı harcamamız lazım. Tam şöyle 400 bin olsa olmaz mı kanka ya? Bir 400 bin dolar harcayalım ya şöyle gönlümüzce.
Şu otoparkı falan her yeri bir halledelim ya. Otopark zaten hallettik. Bu ne öyle? Bu ne la? Bu ne? Ulan niye bütün ikiz arabalar gelmiş? Başka arabam yok piyasada. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar ofisi bitirmemizin zamanı artık geldi. Hemen şunları bir alıyorum. Bu neymiş? Evet. Buralara iskeletini diktik arkadaşlar. Bu ne? Kapımızı alalım. Güzel. Duvarlarımızı alalım. Pencerelerimizi alalım. Bitki tabii ki bitki olmazsa olmaz. Şu bitkiye 16.000 dolar. Allah bu ne lan? VIP müşteri mi geliyor? Uuu, para 2x'e çıktı. Oha. Arkadaşlar bu ne? Oğlum ya, VIP araba geldi. Bu ne oğlum, bu Batmobile mi arkadaşlar? Taksi olan Batmobile ama sarı olduğu için. Çok güzel. Arkadaşlar bu geldiği için paramız şu anda saniyede 1148 geliyor. Normalde yarısı kadar geliyordu. Yani 550 dolar geliyordu. Çok güzel oldu be. O zaman hemen her şeyi bir satın alalım arkadaşlar. Devam edelim. Sandalyelerimizi alıyoruz. Tabii ki bitkilerimizi alıyoruz. Bu neymiş? Kamera mı? Uuu, kamera sistemi de koyuyoruz arkadaşlar her yere. Çok güzel. Her yerin güvenlikli olması lazım. Duvarlarımızı alalım. Masamızı alalım. Vatandaş mı? Bu ne la? La oğlum, bunu kim Türkçe çevirdi? Bu vatandaş mı ya? O değil de bu ne arkadaşlar? 31'i bir tane çalışan aldık buraya. Güzel. Güzel güzel güzel. Kanka sen burada çalış. Arkanda da çalışan yazıyor. Güzel. Zaten bara benziyor. Güzel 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 güzel. Sen burada kanka bizim resepsiyonumuzu tut, tamam mı? Bizim muhasebecimiz falan ol. Çünkü bize bir sürü para lazım ya. Banyoyu yapıyoruz. Buraya banyo yapıyoruz arkadaşlar. Tuvalet yapıyoruz. Tabii ki müşterilerimiz tuvalete giremesin mi arkadaşlar? Tabii ki tuvalete girecekler. Hemen buraya da 3. kapımızı koyduk. Buradan da içeriye giriyoruz. Bitkimizi alalım tabii ki de. Sandalyemizi alalım. Bir tane daha kapı alalım. Bu ne abi? Çok güzel bir ofis yapıyoruz galiba. Buraya da bir tane daha vatandaş aldık. Le benim. Le oğlum 400 bin dolar vardı. Para bitti. Bir şey diyeceğim bu arada, VIP araba nerede? VIP araba gitti mi? Aa gitmedi arkadaşlar. VIP araba vurdu. Çok güzel be. İçini temizliyor adam. İçini temizlemesi çok güzel oldu. Uzun bir süre boyunca bize 2x para kazandırdı. Tamam, şu anda saniyede 1000 dolar olması gerekirken 2000 dolar kazanıyoruz ve bu adam sayesinde. Oğlum sen adamsın le sen kanka. Kanka gel bir ofisinde sana bir çay ısmarlayayım. Gel ya, sen burada gitme oğlum bir süre ya. Güzel, paramıza bakın arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde birikiyor artık. 180 bin dolarımız var. Hemen ofisimizi halletmeye devam edelim. Burada ne var? İkinci çatı. Tamam, çatımızı koyduk. Duvarlarımızı alıyoruz. Abi her şey çok pahalılaştı ya. Özellikle şu bitkilerde bıktım artık. Bu ne ya? 20 bin 20 bin bir şey diyeceğim. Bu televizyon mu? Ulan bu nasıl televizyon? He, bunda güvenlik kameralarının televizyonu bu, anladım. <laughs> Ben de dedim bu nasıl bir televizyon ya? Çöp kutusu aldık, müdürün masasını aldık ve müdür de Robux'u tabii ki de. Tamam, müdüre gerek yok. Müdür benim kanka. Müdür benim. Robux'lu falan değil. Müdür benim, ben burada Roblox oynayacağım. İçeride para kazanın. Le oğlum, VIP müşteri gitmiş. Arkadaşlar VIP müşterimiz gitmiş ya. La oğlum ben de diyorum para niye bir anda azaldı arkadaşlar. Bakın 2000 dolar kazanıyorduk, 1000 dolara geri düştü. Abi şu VIP müşteriden bir tane daha lazım kanka, geri gel VIP müşteri. Şimdi yapmamız gerekenleri yapalım arkadaşlar. Hemen penceremizi alıyoruz, halımızı alıyoruz, çatı katı ne var ne yok. Her şeyi alıyorum, masa alıyorum, arka sandalye alıyorum, birinci kanepeyi alıyorum. Her yeri aldım. Oo çok az kaldı. Kamera 3 kaldı, bir de bitki kaldı arkadaşlar. 40 bin dolar lazım bize. Bir şey diyeceğim, burayı da bitirdik biz.
Abi oto yıkamayı komple bitiriyoruz mu yoksa? Bu arada şunun renklerini bir değiştirelim arkadaşlar. Tamam, bugün de kırmızı olsun bakalım. Güzel. 40 bin dolar lazım demiştim. Tamam diye 40 bin dolarımız da oldu. Hemen bir bakalım bitiyor mu gerçekten. Ve kameramızı alıyoruz. Güzel, bir tane daha kamera aldık. Ve bitkimizi de alıyoruz. Allah. Lan ne bitmez, daha bir sürü var. Bir de şurası bir boş kaldı arkadaşlar. Buraya ne yapsak ya? Şimdi burası bekleme salonu. Adamlar geliyorlar, arabalarını bırakıyorlar. O araba yıkanana kadar arkadaşlar burada bekleyecekler de buraya bir şey yapmamız lazım ya. Olmadı şuraya böyle kapının üstüne veya şuraya bir tane televizyon koyabiliriz veya buraya bir tane cam yapabiliriz ki insanlar arabası yıkanırken arabalarını izleyebilsinler. Evet, o da mantıklı. Aslında buraya böyle bilgisayar falan da olabilir. Yani insanlar beklerken Roblox oynasın falan. O da mantıklı. Oğlum her şey çok mantıklı. Her şey çok pahalı. Dur bakalım şimdi şu yeni gelen şeyleri bir satın almak istiyorum arkadaşlar. Acaba onlar ne? Çünkü buraya birazcık süs falan bir şeyler lazım. Bu neymiş? Bulaşık makinesi. La bulaşık makinesi ne alaka ya? Allah'ım ya, buraya mutfak koyuyoruz, anladım. Ama yani gerek var mıydı mutfağa gerçekten? Yani insanlar burada beklerken acıkınca yemek yesinler falan değil de buraya bakın pizza kutusu koymuşuz. Yani insanlar pizza yesinler abi. Niye mutfaktan yemek yapıp yiyecekler? Bu birazcık saçma oldu ama belki de bizim çalışanlarımız için de olabilir bu. Son bir tane bir şeyimiz kalmıştı. Onu da şu anda satın alıyorum. Ocakmış bu da ve buzdolabımız da varmış. Bunu da alıyorum ve oğlum bitmiyor ya. Allah'ım niye bitmiyor bu ya? Çöp kovasını da alıyoruz ve hava birimi neymiş lan? Bu ne lan? Havalandırma mı? Oo, klima güzel. Ve aa bitti mi? Tebrikler, başka bir araba yıkama işlemi için başlatabiliriz derken ışından diyelim bakalım bir. Oo, bir tane daha dükkan açıyoruz. Arkadaşlar ilk dükkanımızı bitirdik. İkinci dükkanımızı açıyoruz. İlk dükkanımız dağın başındaydı. İkinci dükkanımız ama şehrin ortasında, güzel. Ama bize araba lazım bir ya. Biz bir şu arabayı bir alabilir miyiz kanka? Ben şu arabayı bir almak istiyorum. Ve yumurtlamak istiyorum. Evet, bu arabayı bir sürmek istiyorum. Ben sür. Oo, araba da fena değilmiş. Güzel. Yalnız şöyle bir yola bir çıkayım ben en iyisi şu arabayla. Tamamdır. Bizim eski dükkan nerede ya? Bizim eski dükkana bir gitsek aslında fena olmaz arkadaşlar. Bir çalışanları da kontrol etmek istiyorum. Yani nasılsa ben artık patronum ve o dükkanı komple bitirdiğimize göre artık bir gidip de bir bakalım ne yapıyor insanlar, çalışıyorlar mı? Güzel mi çalışıyorlar, kötü mü çalışıyorlar merak ettim de Allah bilir nerede ya. Yolu da bilmiyorum ki, navigasyonu mu açacak biz bir? <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi yok. Oğlum biz başka bir şehre mi geldik yoksa ya? Burası neresi? Bizim eski dükkan yok. Yemin ederim yok ya. Tamam, en iyisi ben şu arabayı bir şuraya koyayım. O da biz burada ışınlanacağız arkadaşlar. Tamam güzel, eski dükkanımız burası ve burasını bitirdik. Şurada paramızı bir alalım. Tekrardan bir yeni dükkana gidelim. O zaman arabamızı da şuraya bir park etsek fena olmaz ya. Evet. Şu arabayı ben bir şuraya park edeyim. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu videoya 1000 like gelirse ikinci oto yıkamamızı da açıyoruz. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.